Ama işte bu işler böyle 2 kere 2 4 etmiyor. Çünkü kalpte gizli bir riya oluyor, gizli bir gurur oluyor, gizli bir kibir oluyor, gizli bir fesat oluyor, haset oluyor. Mevla o gizli planı çıkarıyor. Hem de ne zaman çıkarıyor biliyor musun? Son nefesinde çıkarıyor. Vah vah vah. Son nefes meselesi. Adam hafız, alim, müezzin ya. Gittiler efendim telkin yapıyorlar. Dedi ki kefertü ben buna küfür etmişim dedi. Ne getiriyorsunuz bu Kur'an'ı bana dedi ya. Bu en eski kitaplarda yazıyor biliyor musun? Nasıl küfredersin? Ya sen dediler hafızsın, alimsin dedi. Öyle öldü gitti. Sonra hanımına sordular. Dediler bu ne yapardı böyle? Biz böyle bir şey anlamadık dedi. Dedi ki bazı kere içki içerdi gizliden. Geliyor, son nefeste adamın boğazına kelime-i şehadeti telkin edildiğinde düğümlenebiliyor bir günah. Onun için günahlardan sakınmak lazım. Hadi düştün, korkmak lazım. Tehlikeyi sezmek lazım. Pişman olmak lazım. Aman ya Rabbi demek. Bundan ne olur, şundan ne olur? Aman Allah her şeyi affeder falan. Böyle de hareketler de iyi değil. Bari kork da Allah korktuğundan emin etsin.